Alucard ile Mistik Ligi'ne hala çıkamadıysanız çok basit püf noktalarını kaçırıyorsunuz demektir. Bu videoda sıfırdan Alucard'ı inceleyeceğiz ve ne kadar basit bir şekilde lig atlayabileceğimizi göreceksiniz. Alucard elli üç nokta seksen dokuz oranla gerçekten yüksek galibiyet oranı olan şampiyonlardan, karakterlerden bir tanesi. Bu gücü veren yetenekler ne diye bakarsak da ilk olarak pasif özelliği olan kovalama özelliğine bakalım. Bu pasif özellik sayesinde her beceri kullanımdan sonraki ilk temel saldırıda hedefin bulunduğu yere atılarak yüzde yüz kırk toplam fiziksel saldırı hasarı veriyor. Ayrıca orman canavarlarına da yüzde on fazladan hasar verebiliyor. Yer yarıcıya geldiğimizde ise burada gördüğünüz gibi sıçrama ve alan hasarı ile beraber bize takas ve savaş başlatıcı bir avantaj sağlıyor. Bununla beraber ekstradan yüzde yüz ona varan bir fiziksel saldırı verirken de hasar verdiği rakiplerini iki saniyeliğine yüzde kırk yavaşlatıyor. Bu yavaşlatmayla beraber zaten pasiften aldığımız ekstra saldırı ve atılmayla da büyük bir avantaj kazanıyoruz. Dönen vuruşta ise ekstradan hasar verirken T F'lerde çok işimize yarayacak olan alan hasarını da buradan sağlamış oluyoruz. Füzyon dalgası gerçekten önemli bir nokta. Çünkü burada kalıcı olarak yüzde on hibrit can çalma kazanıyor. Ayrıca hedeflenen alandaki rakiplerin enerjisini emerek onların hareket hızını yüzde otuz azaltırken hibrit savunmasını yüzde ona azaltıyor. Ayrıca vurduğu her rakip kahraman başına on hibrit savunma kazanır. Yani gitgide tanklaşıyor gördüğünüz gibi. Ve altı saniyeliğine diğer yeteneklerimizin bekleme süresi yüzde elli azalıyor. Tekrar kullanmada da güçlü bir hasar vurduğunu söyleyebiliriz. Yani kısacası sağlam bir savaşçı diyebiliriz. Özellikle A D C'leri falan sıkıştırdığımız çok hızlı bir şekilde yok etme potansiyeline sahip. Bununla beraber tüm skill'lerimizi kullanıp pasifi de her skill arası değerlendirdiğimiz için güçlendirmeye de bastığımızda hem tekrar skill'lerimiz dönecek hem de inanılmaz bir hasar ortaya çıkarabileceğiz. Alucard'ı özellikle kırılgan suikastçilerle karıştırmamamız da lazım. Burada gördüğünüz gibi düz vuruşlarımız gerçekten tatmin edici bir şekilde. Bununla beraber hasar vurduğumuzda da gördüğünüz gibi pasifin devreye giriyor. Pasifleri devamlı olarak düz vuruşta kullanmamız lazım. Yani skill skill atmak yerine bak skill skill atmak yerine bu pasifleri de arada çarptırdığımızda inanılmaz bir hasar ortaya çıkıyor. Orman dönerken de sıçrama yeteneği sayesinde duvarlardan atlayabildiği için hızlı bir rotasyon da yapabiliyoruz. Bu da oldukça faydalı bir özellik diyebiliriz. Zaten skillimizde de bildiğiniz gibi orman yaratıklarına karşı bir özelliğimiz vardı. Ekstradan hasar vurduğumuz. Benim gibi yanlışlıkla duvara çarpmadan atlarsanız güzel bir rotasyon hızına sahip olursunuz. Ayrıca erken oyununuzda takımınıza devamlı destek vermeniz de gerek. Bu sıçra yeteneği sayesinde ayrıca gördüğünüz güzel bir combo ile beraber sağlam bir hasar çıkartabildiğimiz için lane'leri çok kolay bir şekilde öne geçirmemiz mümkün olur. Özellikle erken aşamada tankları bile Alucard sayesinde kolay bir şekilde eritebiliriz. Karşılıklı birebir V S'ye geldiğinizde Yapacağınız en basit şey şu. Sıçra attık düz vuruş, W attık düz vuruş, E attık düz vuruş gibi devamlı skill'lerin arasına düz vuruşları yedirirseniz en yüksek maksimum hasarı vermiş oluyoruz. Takım savaşlarında da dikkat etmeniz gereken konu şu. Gördüğünüz gibi güçlendirmeyi tutturduktan sonra hem rakibi yavaşlattığınız için daha rahat şekilde skill atıp düz vuruşları yapabilirsiniz. Bununla beraber rakip uzaklaşmaya başladıktan sonra sıçrayı atmamız gerekiyor. Örneğin rakibi attık. Burada saldırıları yapıp düz vuruş yaparken rakip örneğin bir flash attı, sıçrama attı. Ondan sonra sıçramayla beraber rakibi kovalayabilirsiniz. Yani Q'yu erkenden harcarsanız bile bekletmeden ultinizi atmanız gerekiyor. Örneğin Q'yu attım, direkt R'yi attım. Beraberinde zaten ulti sayesinde bekleme sürelerinde de kısalmalar oluyor. Bununla beraber devamlı komboyu döndürerek oynayabilirsiniz. Setlere gelecek olursak gördüğünüz gibi temel olarak can az da olsa az da olsa büyü direnci gibi seçenekleri değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü biz aktif olarak adamların içinde savaşacağımız için damage'i yiyeceğimiz kaçınılmaz bir son. O yüzden buna da dikkat etmek gerekiyor. Onun harici gördüğünüz gibi genelde saldırı hızı, can çalma olayını hallettiğimizde gerçekten içine daldığımızda çok rahat bir şekilde güzel kombolar çıkartabiliriz. Bu da bence gayet önemli. Setlere baktığınızda zaten Alucard'da öyle bir inanılmaz bir seçenek skalası olmuyor. Genelde tek bir set kullanılıyor ama gerçekten kuvvetli ve ileri oyunda sizi güçlü bir takım savaşı oyuncusuna çeviriyor diyebiliriz. Özellikle de ormanında çok rahat hızlı bir şekilde döndüğümüzden baskın yeme gibi durumlarda aksiyon alabileceğiz. Şimdi de bir test oyununa girdik. Şunu baştan belirtmek istiyorum. Ben o kadar profesyonel bir oynayışım olmadığı için sizlere en azından skill'lerin ne işe yaradığını, itemlerin nasıl kullanıldığını temel bazda yeni başlayanlar için bir rehber hazırlıyorum. O yüzden oynayışıma fazla takılmayın. Ama oyun içi verdiğim tüyolar bence gayet önemli. O yüzden videoyu atlamadan izlerseniz sizin için çok iyi olur. Özellikle lig atlamada biraz sıkıntı yaşıyorsanız bu karakter gerçekten güçlü diyebiliriz. Bununla beraber videoyu beğeni atarak da kanala abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Şimdi hızlıca bir rotasyon döneceğimiz için hızlıca ilerleyelim.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şu anda erken oyunda hem takımıma yardım edip hem de ormana hızlıca döneceğim. Burada fazla oyalanmak en sıkıntılı olay olacak benim için. O yüzden oyalanmadan tüm işlemleri hızlı bir şekilde gerçekleştirmemiz gerekecek. Burada hızlıca döneyim. Aslında burada bana bir yardım olabilirdi ama adam ee, gördüğünüz gibi araya girmiş. Ne ne proxy yapmaya gitmiş. Adı aklıma gelmedi.
Şuradan hemen hızlıca dönelim. Q'muzu açtık gördüğünüz gibi. Q'la atlayıp hızlıca buraya da kesip ardından lane'e dönüp bir midi yoklarım. Ardından sola çıkarım. Mesela bot şu anda boş. Herhalde karşı takım ya A F K ya da geride durdu. Bizim adama yardıma gidebilirim ama e, oyunda geri düşmek istemiyorum. Burada biz zaten güçlü bir karakter olduğumuz için oyunu geri düşmeden oynamamız lazım. Hemen geldik, yardım ettik ona. Gördüğünüz gibi bu şekilde skill at düz vuruş, skill at düz vuruş. Bunu yapmazsanız adama tam hasarınızı çıkartamazsınız. Sonra benim Alucard'ım niye vurmuyor dersiniz. Hani böyle pasifleri bilmezseniz, kullanmazsanız bu oyunda hiçbir zaman yüksek eloya çıkamazsınız. Çünkü insanlar arkadaşlar yüksek eloda oynayabilmek için oyundaki bazı püf noktalarını bilmesi gerekiyor. Zaten farkları da onlar çıkartıyor. Gördüğünüz gibi şu an ne yapıyorum? Adamın ormanını dümdüz ediyorum. Neden? Böyle bir imkan varken fırsatı çevirmek lazım. Adamı da düşürmek lazım. Tekrardan gideceğim şimdi. Ultimi açtım. Ultimi açtım. Skill attım. Skill attım. Skill attım. Beklemiyorum bakın. Oyalanmıyoruz yani. Devamlı skill düz. Düz vuruş, skill düz vuruş, düz. Bir tane sıçratacağım hemen. Gördüğünüz gibi yani stratejik oynarsak adamları dümdüz edebiliyoruz. Hemen rakibin ormanına gidiyorum. Hala kendi ormanımı dönmüyorum. Bu arada kaplumbağaya da gideceğim. Zaten büyük ihtimalle şu anda gayet güçlü bir durumdayımdır. Hızlıca bir midi yoklayıp ardından direkt kaplumbağayı da alacağım. Şunları hemen bir vuruş daha aldım. Gördüğünüz gibi hiç boş durmuyorum yani. Dakikası boş durmuyorum. Bakın neredeyse beş buçuk level olacağım ve gayet öndeyiz diyebiliriz. Şöyle ultimi açtım, hem can çalma gelsin diye hem de hızlı alabileyim diye. Ardından canımı basıyorum. Canım full olmasının sebebi, ya bu benim kendi düşüncem ama kesinlikle rakibe kendimizi güçsüz göstermememiz lazım. Tamam, bunu da aldık. Atladık hemen buraya. Hızlıca bunları da temizliyoruz. Düz vuruş skill, düz vuruş skill. Bu komboya alıştıktan sonra çok hızlı bir şekilde dönersiniz. Şu anda inanılmaz öndeyiz yani Alucard'la. Hem karakter çok güçlü hem de gördüğünüz gibi iki bin üç yüz gold'la gerçekten birinci ilerliyoruz. Hızlıca devam edelim. Burayı da döndük. Aslında direkt orma yardıma da gidebiliriz. Hani şu an çok güçlü olduğumuz için ama oyunda hiçbir olayı rakibe fırsat verdirtmemek için en aktif bir şekilde oynamaya çalışıyorum. Şuradan hemen gidelim. Şunu yakalamaya çalışacağım.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam, bunu aldık. Buradan hemen dinozoru alalım şöyle. Hiç boş, saniyesi boş durmayacağız arkadaşlar. Devamlı bir şey döndüreceğiz. Bakın adamlar beş buçuk level, beş level, biz yedi leveliz. Şuradan hemen şöyle atlayalım. Bana şu an zaten kimse gelemez. Adam bak dört level.
Buradan çıkayım hemen hızlıca. Hop. Allah, ölmesek iyiydi. Kule biraz fazla vurdu. Yapacak bir şey yok. Arada intleyebiliyoruz. Bu oyunda zaten önemli olan dive atıp hızlıca rotasyonu dönmek. Yani rotasyonu zaten zamanla alışırsınız. Eliniz karaktere alışması önemli olan olay bu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi kaplumbağa var. Ben o yüzden buraları elimden hı-, geldiğince, e, hızlı ilerletip ne yapacağım? E, tüm ormanı boşaltıp ondan sonra kaplumbağaya başlayacağım için elimde ne varsa kullanıyorum. Zaten kaplumbağa gelene kadar ultim de gelir, skill'lerim de gelir gibi düşünebilirsiniz. Şuraya da dönelim hemen. Ardından varsa bir kuş alacağım.
Seri katile bağladı.
Düşman bu arada bak comeback'e de gelebilir yani. O yüzden temkinli olmak lazım. Şu kuşu hemen hızlıca alayım. Bize biraz görüş sağlar en azından. Bunları alın yani, boş durmayın. Hiçbir şey atlamadan hızlıca rotasyonu döneceksiniz. Bak neredeyse canımı hiç azalmıyor, gördünüz mü? Yani şu karakterle ileriki oyunda da, da çok güzel savaşlar çevireceğimiz için bence mükemmel bir seçim olacaktır arkadaşlar. İkinci kaplumbağayı da aldık. Skorumuz da çok güzel. Şimdi şurada buna stun'ı attık. Şuraya atladım. Düz vuruş, skill, düz vuruş, skill atıyorum. Bunu da kestik. Bunu da kestik. üçte üç attık da biz atamadık. Olsun, canı sağ olsun. Şuradan hemen rakibin nesi varsa alalım. Buradan atlayamadık. Olsun, yapacak bir şey yok. Arada öyle sıkıntılar olabiliyor. Hızlıca ben ormanı tekrardan dönüyorum. Yani rakibe hiçbir şey kaptırmamak lazım arkadaşlar. Rakibe nefes aldırmamak lazım. Nefes aldırırsanız adamlar bir soluklansa oyunu çevirebilir. Ben hemen hızlıca tekrardan lane'e dönüyorum. Bu arada da çarpı atın, benim gibi unutma yapmayın. Skill düz vuruş, skill düz vuruş. Şuraya bir tane ulti atalım. Buraya da döndük. Biz bayağı şu anda öndeyiz bence. Şöyle hızlıca buraya da atlayalım. Levellere bakayım. dokuz, sekiz, sekiz, dokuz var. İyi, karşı, karşı çok geri kaldı bu, bu arada ya. Karşı bizim takım da ağır ezdi. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bizim erken oyundaki attığımız dive'ları küçümsememek lazım. O aldığımız tek tük kill'ler bizim adamların minyonda, e, parada öne geçmesini sağladı. Bu sayede de gördüğünüz gibi inanılmaz bir üstünlük sağladık. Kaplumbağaları falan kesinlikle vakit kaybetmiyoruz. Yani dakikası geldi yani kaplumbağaya vuracaksınız. Kaplumbağayı bekleteyim, ejderi bekleteyim gibi bir durum yok. Mesela örneğin botta bir sürü minyon var. Bunlar çöpe mi gitsin? Hayır, hemen gidip hemen hepsini alacaksınız. Böyle adamda yoksa zaten yapacak bir şey yok. Buraya da dönelim hızlıca. Gördüğünüz gibi yani hiçbir şey bırakmadık. Adamın ormanını dahi, adam yani büyük ihtimalle ormanda bir şeyler arıyordur. Hani bir şey olsa da vursam diye. Ama yapacak da bir şey yok. Alucard çok güçlü. Şöyle hemen üçüncü kaplumbağayı da alıyorum.
Rakipsiz.
Bunu da aldık. Hızlıca gidelim. Yani takım da iyi çıktı. Benim Alucard da biraz hızlı oynadığımız için tabii ki de önceliği ne yaptık? Kazandık. Bu sayede çok rahat bir oyun oldu. Yani özellikle bu tarz girişimler yapmamız gerekiyor Alucard'da. Erken oyunda takıma yardım etmezsek orta oyunda ya da ileri oyunlarda bizim takım güçsüz kaldığında çok geri düşeriz. Bu da bizi arkadaşlar can sıkıcı olaylara götürebilir. Şöyle ormanı yine döneyim ben. Bizim adamlar biraz nefes aldırsa ben ejder falan da almak istiyorum da solo. Çünkü ejder bildiğiniz gibi sıkıntılı. Yani can hasarı çok vurduğu için özellikle ejderdeyseniz ejdere başlıyorsunuz. Sonra rakip geliyor, sizi görüyor yarıcan. Takır takır sizi öldürüp ejderi çalma gibi durumlar olabiliyor. Hani böyle durumlarda Alucard'ın nasıl bir aksiyon yaşadığını görmek istiyorum. O yüzden biraz oyalanacağım. Şu ejderi bekleyeceğim. Bir dakikası kalmış zaten. O zamana kadar da buradaki tüm rotasyonu hızlıca döneceğim. En azından on üç levelde falan ejdere bakarız. Yani mükemmel bir kombosu karakteri var ve karakter hiç durmuyor farkındaysanız. Devamlı bir skill atıyoruz. Devamlı bir pasif tetikliyoruz. Yani o kadar aktif bir karakter ki bazı çarlarda skill atarsın beklersin. Dolsun da ben oradan hareketleneyim diye. Ama bu Alucard'da öyle bir durum kesinlikle yok. O yüzden gerçekten güzel bir çar diyebiliriz. En iyi karakterlerden biri bence şu anda metada da diyebilirim yani. Ama oynayan da vardır, sevmeyen vardır. O da herkesin kendi tercihi, ona bir şey diyemem. Şöyle hemen dinozoru da alalım. Zaten yirmi saniye. Buradan sonra direkt ejdere yürüyeceğim ben. Şu rakibin ormanını çalacağım da ona da gerek var mı ya? Şunları da alalım ya. Çerez gibi zaten hemen gidiyor gördüğünüz gibi. Hemen hiç oyalanmadan ejdere gidiyoruz. Bakalım ejdere nasıl bir aksiyon yaşayacağız ejderle. Ejder'e geldik. Şimdi ultimi atıyorum. Niye? Can çalmam var ve bana ekstra hareket hızı versin. E, güç versin. Zırh versin. Ve şu can çalmayla beraber ben bu ejderi gördüğünüz gibi soloda dönebiliyorum. Yani her karakterle bu ejderi dönemezsiniz arkadaşlar. Yani o yüzden bence gayet iyi. Şöyle çarpımızı atalım. Yani şu ejderi herkes bu... Yani herkes dediğim ben dönüyorum başkaları dönemiyor diyor. Yani her karakterle bu e, ejderi dönemezsiniz. Ama döndük gördüğünüz gibi. O yüzden bence gayet iyi. Zaten takım oyunu bitirdi ama biz de elimizden gelen bir yapabildiğimiz orman temizliğini yapalım. Hemen şöyle kuleye vuralım. Kuleye vurması da iyi yani. dört yüz dört yüz bence iyi hasar vuruyor şu anda.
Ve level diff'imize bakar mısınız? Yani adam dokuz level. Biz burada on beş le-, on dört level, on beş level olacağız neredeyse. Kule altı adam dövüyoruz. Çok iyi yani. Mükemmel bir güç patlaması yaşıyor Char. T F'ye katılmadığımız için M V P olamadık ama şöyle genel bir baktığımızda levelde gerçekten herkese diff attığımızı görebiliyorsunuz. Çünkü rotasyonu çok hızlı ilerledik ve gördüğünüz gibi on beş leveliz. Ee, dakika kaç? Savaş süresi on nokta yirmi üç. Bence gayet skor olarak güzel. on level var en yüksek rakipte. İnanılmaz bir diff atmışız yani. Bilgilere bakacak olursak da bizim takım çok güçlü olduğu için T F'lere olsun, savaşa olsun katılmak istemedim oyun erken bitmesin diye. Ejderi nasıl alabildiğimi göstermek için. O yüzden hızlıca bir oyun daha oynayalım. Aynı şekilde hızlı bir rotasyonumuzu dönelim. Ondan sonra tekrardan kaplumbağa olsun, ejder olsun solo deneyeceğim. Hani kesebiliyor muyuz diye hızlıca. Ona göre bakacağım. Mesela arkadaşlar burada başlarken hemen yardıma geleceksiniz. Çünkü minyonlar zaten tam yetişemediği için hani bana burada iki vuruş yapsanız faydanız olur. Ona dikkat edin. He, olmasa da olur ama gördüğünüz gibi ilk kesişte biraz sıkıntı yaşadığımız için vakit kaybı olabiliyor. Hani böyle bir durumda da ne yapacağız? Yardım olmak, yardımsever olmak önemli. Şunu hemen hızlıca keselim. Aynı şekilde rotasyon yapacağız. Ben buradan ilerleyeceğim. Hatta hemen buradan şu karakteri alıp bir mid'e yoklayabilirim. Şuraya hızlıca alalım. Hemen mid'e yardıma gideceğim. Niye mid'i ittiriyorlar? Mid'i bir rahatlatalım. Zaten bak yukarısı ilk kanı almış. O zaman ne yapacağız? Hemen sıkıntılı olan lane'lere gidip yardımımızı vereceğiz. Şu an iki levelim. Ama olsun. Bir denememizi yapalım. Çünkü adamlar çok e, yardırıyor. Şöyle atladım üstüne. Düz vuruş skill, düz vuruş attım. Bizim adam ama geride olduğu için gördüğünüz gibi bir şey elde edemedik. Canımızı hemen fullleyelim. Bu adam beni kovalamaya devam edecekse ben buna girerim. Sen yardım et ama bana etmedin. Aferin. Hiç sıkıntı yok. Bu maçta hatta geriden başlayalım ki bakalım kaplumbağaya mesela yetişebileceğiz mi? Bayağı şu an geriye düştük diyebilirim yani. Hemen şu çarpı atayım da kaplumbağa geldiğinde çarpsız kalmayalım. Bu arada çarpınızı ayarlayacaksınız. Yani mesela şu anda ne var? Bana gereken kaplumbağayı almam lazım. O yüzden kaplumbağaya göre çarpımı kullanıyorum ki hani kaplumbağayı en azından çalma ihtimalim olsun. Buraya hemen alıp dört olacağım. Ondan sonra da e, hata yapmazsak kaplumbağayı bekletmeden alacağım. Şimdi kaplumbağayı bekletirsem şöyle bir sıkıntı olabilir. Adam benden şu anda önde olduğu için gelir, o başlar. Orada bana rahat vermez. O yüzden hem hissettirmeden şu kaplumbağayı almamız gerekiyor arkadaşlar. Ultimi de açtım biraz bana zırh versin diye. Çarpı attım. Yanlış yaptım ama acele ettik. Bazen oluyor öyle. Biz de hata yapabiliyoruz. Bak adam geldi mesela. Yapacak bir şey yok. Adamı oynayacağız biraz. Oynayamıyoruz. Takım geldi. beş saniye oyalanabilirsek kaplumbağayı çalacağım.
Uzun yayının yanı sıra
Kaplumbağayı çaldık. Yani ben burada görevimi tamamladım. Kaplumbağayı aldığımız için ölsem de önemli değil. Bu arada adamlar farkındaysanız gerçekten takım olarak oynuyor karşı rakip. Bizimkilerde iş yok ama bizimkilerde gördüğünüz gibi ses yok.
Babamın şerefini geri kazanmayacağım.
Mesela solo önde bizim ama gelip bir yardım edeyim demiyor. Bunlar önemli şeyler yani takıma yardım etmek gerekiyor.
Karanlık sonun geldi.
Böyle skill düz vuruşları kombolayalım. Hemen şunu dönelim. Ardından kaplumbağaya kadar yapabildiğim farmı yapıp e, buradan devam edeceğim arkadaşlar. Şu an lane'ler hep ileride farkındaysanız. O yüzden lane'lere hiç kurcalamayacağım. Karşı takımın biraz e, ormanını çalayım. Hatta şurada bir yarı canlı var. Onu yakalayabilirsek onu keselim.
Bir asi olarak doğdum.
Vallahi burada sıkıntıya düştük ama yani yapacak bir şey yok, benim hatam. Ya geride olduğum için elimden geldiğince denemek istiyorum. Örnek ben bunu kaplumbağa varken yapsaydım bu hareketi ne olacaktı? Sır, sıkıntı olacaktı ama kaplumbağa şu an çıkmadığı için herhangi bir e, sorun yok. Hani zaten takım da idare ediyor. Hızlıca bunu dönüp artık kaplumbağayı da alalım. Çarpı kullandım. Kaplumbağaya kadar gelecek. Bizim adam herkesi parçaladı ya. Bu harbiden e, şu oyunlarda biraz böyle geri düşme olmuyor. Kaplumbağaya son on saniye bakalım. Şurayı bir alayım ya. on saniyede alırım diyecektim. Adam almış zaten. Hemen şöyle kaçalım.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Gel bakalım. Geldi. Başladık.
Sonun geldi.
Skill atıyorum düz vuruş. Skill atıyorum düz vuruş. Böyle böyle. Bunu hallediyoruz. Bakın çarpım da geldi.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye
Çarpı da attık. Tamam, bunu da aldık. Şimdi sıra nerede? Bir lane itebiliriz. Bir ormana gidebiliriz. Şu arkadaşa yardım edebiliriz. Canaz gibi. Ya da rakibin ormanını dümdüz edebiliriz.
size o
Kuleyi alalım hemen. Kuleyi aldık. Tamam. Ya şimdi T F başlatabiliriz ama şu anda T F başlatacak bir potansiyelim yok. Hani kule altı falan. O yüzden açık alan yakalarsak onun harici başlatırız. O kolay. Ne varsa alalım bunları. Topla topla topla. Ne varsa topla. Şuradaki Dragon mu, dinozor mu, onu da hemen toplayalım. Zaten inanılmaz bir hasar var ya. Çerez gibi yani bir levelden sonra her tüm yaratıkları çok rahat bir şekilde çıkartabiliyoruz.
sona erecek.
Şurada rakip var. Onu kovalayalım. Bakalım nereye kadar kaçacak. Ben şuradan kıstırayım. Hop, kafasına vurduk. Ultiyi attık.
İblisler.
Toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Şuradan önünü keseceğim. Herhalde her, herhalde kaçamazsın. <laughs> Kafasına çarpı koyduk yani, iyi oldu.
Aşağı çekmemeye çalışın.
Hemen kaplumbağa on saniye kalmış. Çarpımı harcamayacağım. Kaplumbağayı bekleteceğim. Zaten çarpım da yok. otuz beş saniyeymiş pardon.
Bir asi olarak doğdum.
Tamam. Bu arada bilgisayardan oynaması da çok rahat bu Alucard'ı. Hani skill'lerini falan çok rahat atabiliyorsunuz.
Babamın şerefini geri kazanmak
Bence hani bilgisayardan oynayan da varsa aramızda
Takım arkadaşın katledildi.
deneyebilir. Bir de şunu yapabilirsiniz başlangıçta. Mesela arada bir W atıp pasifinizi aktif yaparsanız düz vuruş, ağzından direkt skill düz vuruşla beraber bayağı güzel bir combo da yapabilirsiniz. Haberiniz olsun onda da. Şimdi kaplumbağa çıktı. Kimseye beklemeden bir tık dalıyorum ben.
Saldırı altında.
Oyunu F F verdiler zaten. Yapacak bir şey yok. Bu maçta böyleydi. Yani ikidir takım ezici olduğu için mesela bir önceki videoda inanılmaz geriydik ama taşımayı başarmıştık. Burada da böyle oldu. Alucard'ın rehber videosu da bu şekildeydi. Videoyu beğeni atarak, yorum atarak, kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Başka bu tarz karakterin özelliğini, rehberini çekmek istersem de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakmakla beraber görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar dilerim.